<gülüyor> <gülüyor> Soğuktan ellerim üşüyordu Sanki bir boşluğa düşüyordu Ölüm uğruna için cinayet Beni vuran herkesi görüyordum Yağmurlu bir gece esaretim Yok oluyor her gün cesaretim Bana kefilken ayrı bir felaket oldum Ağacının yok tabii Başımıza dertler yağar oldu Geceleri yastığı sarar oldum Hadi ben yorgunum da sana ne oldu Herkesi ben gibi sanar oldum Bulamazsın gideni aramazsan Ya içini kemiren anılarsa Bırakın öylece kanasın Güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa özlem değil mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse şey, yaşayın keyfini Hayat bir yılan paşığın zehrini Çok zaman oldu ölünü feller Sevda yolunda dert kemirenler Bugün kötü oluyor dün sevilenler Kir tutuyor eski tertemiz eller Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe saklı kıyım Yine de yaşıyorum peki şanslı mıyım? Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı Ey dünya bana boş musun? Bunu biliyorsun üstüne suçlusun Üzerime kan sıçrattın sabidim Bana bisküvi bir milletin boğazına takıldı kaldı. Üstelik yemeden. <laughs> bisküvi var ya yemiyorum. Bisküvi demer yemiyorum. Atatlarına takar Nasıl çıkarayım Allah'ım? Atatlarına Bir kız bir akran. Oh Allah'ım. Aaaa. Fakın kalbi takar takar. Aaaa. Sokağın kokusu da iri beden gibi Kimine pis gelir, kimine terli Kimi devam der, kimi yeterli Kimi şükrediyorken kimi beter. Bu duygusallıklar hep gecedendi Biliyorsun buna da fazla direndi İyi kötü kimseyi tam seçemem ki Karışma sen, bu benim meselemdi Doğruya inan ve bu Seni yanlışa götüren küçük bir mum Karanlık her yer bu Doğruyorlar seni bu Nerede sahtelik oradasın Bir anlık şöhretin kolpası Sevgi yürekte de olup dedim anla Şaşırtmasın sizi kolkası Kardan yürekli kaygan adamlar Eriyip yok oluyor paraya tapanlar Desteği rant ve basamak sananlar Anlamasanız da manzaramanlar Dünya pis bir kürek hadi kusta bir dolsun Hazmedemiyorsan dolsun insansın Ne sahnede solsun ayrım yapıyorsan anca bir donsun Kış gelsin hali anlar Kimi yağmuru görünce ağlar dur. Hikaye bitmedi bilmiyorsun Ölü sandığın herkes sağlam Sokağın tadı da bir başka Ama gördüğün herkes başkan Taladro farklı bir maçta Baksana yazıyor hikayeyi baştan Bundan tam ümidimi kesmiştim biliyor musun? Allah tanımlık kesilmez abla ya. Dedim artık bırakın uyuyacağım ben. Üşüyordum zaten de. Dedim uyuyayım. Hani ne olacak siz ne olacak. İnşallah kurtaracağız seni İnşallah teşekkür ediyorum. Hiç tanımadığınız insanlar için buradasınız. Allah razı olsun. Allah sizi düşürmesin.